Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün biz Enes Efe ile ne oynayacağız?
Zar oyunu.
Zar oyunu oynayacağız.
Hemen de söylerim bak.
Yani
<laughs>
yani kızma birader oyununu oynayacağız bugün Enes Efe ile. Şimdi Enes Efe taşlarını buraya dizmiş. Dört tane taş dizmiş.
İki saattir kafam.
Peki tamam. Dört tane taş dizdiyse şimdi ben de kırmızı dört tane taş alıyorum. Ve diziyorum. Evet. Şimdi ben de dört tane taş dizdim.
Ama bura kırmızı. Bura kırmızı.
E, tamam orası kırmızı ama benim önümde sarı olduğu için ben sarıya dizdim.
Ama yine yeşil var. Ona da şu kadar gidelim.
Ona dizmeyeceğiz. Hayır. Onda kimse yok. Sadece biz ikimiz oynadığımız için sadece bunları diziyoruz. Tamam mı bebeğim? Hı. Şimdi al zarını.
Hı.
Bir tane zar al. Bir tanesi de benim olsun. Hangisini istiyorsun?
Hmm, hepsini yapırsan şu an.
Tamam. Bu da benim olsun.
Hadi yapayım mı?
Şimdi Enes Bey atıyor. Başlıyoruz oyuna. Kaç geldi?
Nasıl atıyor anne?
Anneciğim şöyle sallayıp, şimdi Enes öğrenecek bu oyunu.
Hı?
Böyle sallayıp atıyorsun. Tamam mı?
Hı.
Altı geldiği zaman çıkacaksın. Hadi bakalım. Kaç geldi? Sen zarı bırak, ben kaç geldiğine bakacağım attıktan sonra, tamam mı?
Tamam.
Heh, at.
Dur.
At.
Hı?
At. Yavaş at. Kaç geldi? Bakayım. Bırak. Dört geldi. Bekliyorsun şimdi. Sıra bende. Al zarını eline.
Hı?
Zarını al eline. Zarını. Hayır, zar. Bu zar. Zarını alıyorsun eline. Hı. Şimdi bekliyorsun, tamam mı? Ben atıyorum. Kaç geldi? Üç gelmiş. Şimdi sıra sende tekrar. At bakalım.
Anne ama bir iş geldi.
Hayır, bana üç geldi. Altı gelince çıkacağız yuvamızdan. Tamam mı anneciğim? Hadi bakalım at. Salla at. Evet. Kaç geldi bakalım. Aa, bir geldi. Çıkamıyorsun. Şimdi, şimdi sıra bende.
Anne niye çıkamıyorum?
Bana da dört geldi. Anneciğim çünkü altı gelmesi lazım. altı geldiği zaman çıkacağız, tamam mı? At bakalım tekrardan.
Anne altı neresi?
altı neresi? Ha, bu kadar sayı bak. Bu altı.
Bu kadar benimki de var.
Evet. Evet, o kadar. Hadi bakalım at. Kaç geldi? Bir. Sıra bende.
Ama
Atıyorum. Bana kaç geldi? Dört. At.
sen çıkacak mısın?
Yok, hayır, çıkamıyorum. Kaç geldi? Beş. Sen de çıkamıyorsun.
Ben Elimde tutuyorum.
Altı geldiği zaman çıkacağız, tamam mı?
Tamam.
<clears throat> Kaç? Üç. Gene çıkamıyorum.
İyi.
At bakalım.
Hmm.
Kaç? Aa, dört. Biz herhalde bu gidişle çıkamayacağız.
Anam. Ha?
Kaç? Bana da dört geldi. At. İki. Of, dört geldi. Sana da gelmedi. Sana kaç geldi? İki. <laughs> Bana da iki geldi. Ben seni kovalıyorum herhalde. <laughs> Ben seni kovalıyorum.
O zaman kovala kovala.
Hayır, öyle kovalamak değil. Zarda kovalıyorum. At bakalım.
Kaç?
Dört. Ben, bana da dört geldi. Allah Allah. Beş. Çok yaklaştın.
Hı?
Çok yaklaştın. Beş geldi.
Yani kazanmak mı üzereyim?
İki. Bir.
Benimki?
İki. Bir.
Ben çıkabileceğim mi?
Çıkamayacaksın. Kaç?
Hı?
Dört.
Şimdi?
Kaç? Dört. Sen de beni kovalıyorsun herhalde.
He?
Aa, üç geldi.
Şimdi sen?
Çıkamıyorum. Ah, geldi.
İki?
Bakın altı geldi Enes Efe'ye. Evet, çıkıyorsun hadi yuvandan. Çık bir tane. Oraya, buraya. Hı, buraya çıkıyorsun. Tamam, bir daha atıyorsun şimdi.
Bir!
Çünkü sana altı geldi. Şimdi geri sıra sende.
Niye ya?
Altı geldiği için. Altı geldiği zaman bir kere daha atıyoruz. Hadi bakalım at. Kaç? İki. Şimdi iki tane buradan iki tane dıgıdık yapıyoruz, tamam mı?
Tamam.
Bu tarafa doğru. Hı, bir.
Tıkı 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 tıkı.
Nereye gidiyorsun anneciğim? İki tane yapacaksın sadece. İki tane buradan iki tane yapacaksın.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Aşkım iki iki.
İki neresi?
İki tane yapacaksın. Yani şu bir, iki. Buraya geleceksin anneciğim.
Bir, iki.
Heh, aferin. İki. Tamam. Orada duruyorsun. Şimdi sıra bende.
Anne sen?
E ben daha çıkamadım. Üç geldi. Sıra sende.
Hı?
Sıra sende. Ben çıkamadım şu anda.
Ha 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 ha.
Neden gülüyorsun? Kaç? Dört. Şimdi dört tane dıgıdık yapıyorsun.
Tıkı tık.
Bir.
Bir, iki,
Üç. Ve dört.
dört.
Aferin.
Anne ben, ben, ben daha uzaktayım şu an.
Hadi bakalım al. Şu zarını al.
Ben senden daha uzaktayım.
Sıra. Evet. Şimdi ben daha çıkamadım. Ama bir sıranı beklemedin ki, daha ben atacağım.
Tamam.
Bekle sıranı.
Şuraya koyayım.
Kaç geldi? Üç geldi bana. At.
Sen çıkamaz.
Çıkamadım. İki. İki tane dıgıdık yapıyorsun hadi.
Bir, Anne nereye kadar?
Evet. Buradan böyle gideceğiz, tamam mı? Şimdi şuraya bir, şuraya bir, şuraya da iki.
Bir, iki.
Aferin. Ben çıkamadım.
Ama bak. Boncuğa bak. Hı?
Otur aşkım.
Çıkamazsın zaten.
Atıyorum ben.
Ha ha.
Beş geldi. Bugün benim şansım yok. Al bakalım.
Niye?
Ne bileyim, şansım yok herhalde bugün benim.
Ha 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 ha.
Neden gülüyorsun aşkım?
Çünkü kazanamadım. Hadi atıyorum.
At bakalım.
Atıyorum bak.
Düzgün at. Heh. Kaç? Olmadı. Yan geldi. Bir daha at.
Niye?
Yan geldi çünkü.
He?
Yan geldi. Bir daha at.
Anne, anne istersen ben yere ben seni çıkartabilirim.
Hayır anneciğim, öyle olmaz. O zaman hile olur. Vay, Enes Efe'ye gene altı geldi.
Şimdi ben bir tane daha mı çıkıyor?
İstiyorsan bir tane daha çıkabilirsin yuvandan. Nereye gidiyorsun?
Ne?
Nereye gidiyorsun?
Anne ne koyuyor?
Hayır, öyle değil. Bunu çıkartıp buraya koyacaksın.
Niye?
Heh, oraya koyacaksın. Tamam, aferin. Hadi bakalım, şimdi bir daha atıyorsun sen. Altı geldiği için. Anneciğim bir daha at.
Hı?
Bir daha at.
Tamam tamam bu sefer.
Altı geldi ya. Kaç? Beş. Evet, şimdi beş tane ilerliyorsun. Tamam mı? Beş tane dıgıdık yap bakalım hadi. Onunla mı yapacaksın, bununla mı yapacaksın?
Bu.
Tamam, onunla yap hadi. Beş tane dıgıdık yap.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Aferin. Beş dıgıdık yaptık. Şimdi sıra bende. Yaşasın. Bana da altı geldi. Sonunda. Çıkabiliyorum. Evet, ben de çıktım şimdi. Bir daha atıyorum. İki geldi.
Ama anne ben senden şu an uzaktayım.
Sen beni kovalayacaksın şimdi, tamam mı?
Niye?
İşte şimdi iki tane bir, iki yapıyorum. Evet. Hadi bakalım, sıra sende.
Kovalıyor musun?
Şimdi sen beni kovalayacaksın, evet. Kaç geldi?
Bu gelmişti.
Bakayım. Hangisi?
Bu.
Altı gelmiş. Enes Efe'ye gene altı gelmiş. Altı tane dıgıdık yapıyorsun Enes Efe.
Şimdi seni kovalayacağım.
Evet, şimdi sen beni kovalayacaksın. Altı tane dıgıdık yap bakalım.
Bir, iki, üç, dört. Ha ha ha. Geldim yanına.
<laughs> Çok çok kestirmeden geçtin annem ya.
Anne. Ne?
<laughs> Çok kestirmeden geçtin.
Ne? Nereden?
<laughs> Şimdi şuradasın ya. Bak buradasın ya. Buradan gideceksin. Böyle dolanacaksın, tamam mı? Şuradan bir, iki, üç, dört, beş, altı diye sayacaksın.
Tamam, tamam. Bir, iki, üç, dört ve beş.
altı.
Gel. Ama anne senin...
Şimdi yana geldi.
Tamam, altı orası olacak zaten. Heh, şimdi sen benim tam arkamdasın.
Hı hı.
Şimdi sıra bende.
Anne seni kovalayacağım.
Aha, bana da iki geldi. Bir, iki. Evet, şimdi Enes Efe'de sıra.
Ama anne buradan ben böyle giderek geldim.
Şimdi oradan eğer bana buradan böyle gidersen, eğer üç gelirse beni yiyorsun, tamam mı?
Tamam. Üç.
Eğer üç gelmezse benim üzerimden atlayıp geçiyorsun. Hadi bakalım. İnşallah üç gelmez.
Niye?
<laughs> O zaman beni yersin.
Şimdi kaç?
Kaç? Aha, bir geldi. Bir tane ilerle.
He?
Bir tane. Heh, bekle orada şimdi. Evet. Şimdi sıra bende çünkü. Bana da yan geldi. Bana da iki geldi şu anda. Bir, iki. Hadi bakalım sıra sende. Kaç? İki. Enes'e de iki geldi. İki tane ilerle anneciğim.
Anne şimdi ben sana yetiştim mi? Bir, iki.
İki. Tamam, iki.
Anne yetiştim sana işte.
Evet, şimdi ben, benim arkamdasın. Bana gene altı geldi. Ha, ben bir tane daha çıkabilirim sonunda. Dur bekle. Bekle. Şimdi sıra gene bende.
Anne.
Yan geldi.
Anne ne yapacağım ama?
Anneciğim ama bak şimdi altı geldiği zaman bir daha atıyoruz. Kaç geldi? Dört geldi. Bir, iki, üç ve dört. Şimdi at bakalım.
Anne ben de şey yana geliyorum. Hı, ama bana dört dört. Kaç?
Kaç geldi?
Bu gelmiş.
Bakalım.
Ay gel bu gelmiş.
İki. İki tane ilerliyorsun anneciğim.
Sana yetişeceğim mi?
Bana şu an yetişemedin daha.
Niye? Bir, iki.
İki. Tamam. İki, e, iki geldi çünkü ama sana.
Ben atıyorum da.
Şimdi sıra bende. Arkadaşlar e, şimdi bizim oyunumuzun bitmesine daha çok olduğu için videomuzu burada kesiyoruz Enes Efe ile. E, sonucunu... Nereye gidiyorsun? Sonucuna yaklaştığımız zaman tekrar e, bildiririz.
Yoruldu. Yoruldu.
Enes yorulmuş. Çok çünkü şey salladı. Zar salladı. O yüzden dolayı yorulmuş.
Bir daha sallayın istersen.
E, videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Değil mi anneciğim?
Kaç geldi?
Değil mi anneciğim?
Hı hı.
Hı hı.
Kaç geldi?
Enes Efe'yi beğenmeyi unutmayın.
Anne kaç geldi diyorum.
Bakayım. Bir gelmiş anneciğim.
Bu sayı yetişiyor.
Görüşürüz.